Türkiye'de vatandaşlar arasında siyasi düşünceden kaynaklı kutuplaşma, bir nefret var mı?
Ee, tabii ki de var. En kötü yani bir bakkala girdiğimizde bile hani esnafla adam direkt siyaset konuşuyor hal hatır soracağına. Ondan sonra nasıl diyeyim? Ya girdim her ortamda ben şahsen duyuyorum böyle şeyler. Siyasi kutuplaşma, zıtlaşma. Bence var. Hani adam kayırmadan tut. Çalıştığım iş yerlerinde bile yani vardı bu. Hala da var. Yani böyle düşünüyorum ben şahsen.
Sebep nedir bu kutuplaşmanın?
Ee, ben bence zamanında olan şu sağ sol kavgalar var ya, ben onların hala günümüzde e, şey olduğunu düşünüyorum. Ön planda olduğunu düşünüyorum. Ee, hani solcular teröristtir, sağcılar hani din dardır algısı hala var. Ee, bir insanla mesela bu halkı örnek verirsek bu halk kendinden olmayan dışlıyor şahsen. O gün mesela biz banka sırasında beklerken adamla kendi aralarında konuşuyorlar. Hani biz de onlara katıldık. Adam küfür etmekten beter şeyler söyledi ya. Hani böyle olmaz. Çünkü hani iki gün sonra onlar olmayacak, biz olacağız.
Var. Sürekli var. Ve bunu da destekliyorlar. Evet.
Yani siyasilerin konuşmalarından kaynaklı mı?
Siyasilerin konuşmalarında da destekliyorlar. Altyapıda da var. Her yerde bu ayrıştırma, kutuplaştırma var. Maalesef bitmedi.
Çözüm nedir?
Çözüm kardeşçe yaşamak. Bunu empoze etmek. Halkı bir şekilde buna alıştırmak.
Sizce mümkün mü?
Mümkün tabii. Niye mümkün olmasın? Zaman içinde nasıl birleştiysek geçmişte Kurtuluş Savaşı'nda yine de yapılabilir. Gayet normal.
Var efendim.
Sebep nedir?
Particilik. Kör particilik. Beyaza beyaz diyemiyor. Siyaha yani tam tersini söylüyor yani. Yani iyi yapılan işi kötülemeye çalışıyor. Yani şey yok, samimiyet yok yani. Sırf particilik yüzünden. En güzel şeyi kötü göstermeye uğraşıyor.
Kim yapıyor bunları?
Bunu müfit particiler. Müfit particiler yani bile bile, yani oyun iyi olduğunu bile bile eğer iktidar yapıyorsa kötü diyor. Kötü diyor.
Bundan kaynaklı vatandaş arasında kutuplaşma mı var diyorsunuz?
E, tabii, tabii.
Çözüm nedir?
Çözüm doğrular neyse onu yapmak. Beyazsa beyaz diyeceksin, siyahsa siyah diyeceksin.
Var efendim, olmaması mümkün değil. Bir de günümüzde e, siyasi partiler artık tek başlarına bir varlık gösteremediklerinden dolayı ittifaklar kurulmakta. Kurulan ittifaklardan dolayı da ister istemez bir kutuplaşma meydana gelmektedir. Diğer yönlerden de vardır. Yani hep siyasi değil, maddi açıdan da vardır, meslek açısından vardır. Her yani milletin olduğu yerde kutuplaşmanın olmaması mümkün değil.
Peki bu siyasi düşünce yüzünden vatandaşlar arasında meydana gelen kutuplaşmanın asıl sebebi sizce nedir?
Bu çok geçmişe dayanır ama günümüzde de ister istemez siyasi liderlerin, kişilerin dillerinin sert oluşu.
Ağır oluşu. Biraz daha yumuşatmaları gerekir ki millet de ona göre kendine yer bulsun.
Var.
Sebep nedir sence?
Sebep işte belli yani. Her şey <clears throat> aldı başını gitti. Ekonomi, siyaset, adalet, adalet yok. Hani
Vatandaşlar arasında neden hoşgörü yok eskisi gibi?
ya <clears throat> neden hoşgörü yok işte. <clears throat> Yolsuzluk, hırsızlık, her şey şey oldu. Allahu Teala bak yağmur, kar bile vermiyor kışın ortasında. Yani biz bozulduk yani. Nesil olduk.
Yani İnsan olarak bozulduk diyorsun.
Evet.
Kesinlikle Türkiye'de bir siyasi kutuplaşmanın olduğunu düşünüyorum. Ee, gerek e, muhafazakarlar gerekse sosyal e, demokratlar diye tabir edilen e, görüşteki insanlar arasında çok büyük bir fark var. E, en büyük e, etkiyi de siyasetten dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. E,
Çözüm nedir sizce?
yani çözüm nedir? E, yani bu iş siyasetçilerde bitiyor esasen. Hani şu anda mecliste görüyoruz yani. E, koskoca milletvekilleri birbirlerine yumruklar atıyor. Yani e, devletin en üst düzeyindeki insanların bu, e, bu türlü e, yumruklaşmaları halk arasında tabii ki de olumsuz yansıyor. E, neticede de kutuplaşma daha çok artmış oluyor yani.
Bu zamana kadar yoktu ama şu anda ona doğru gidiyor. Adım adım ona doğru gidiyor yani milleti geriyorlar. Yani keşke seçim olmasaydı, böyle bu düzen gitseydi millet rahattı ama şimdi bu kutuplaşma e, siyasiler geriyor. Hele hele o televizyon programları. Hele bir de şeyimiz var, Ersan Şen'imiz var. Alimallah hukukçu mu, maliyeci mi? Ne olduğu belli değil. Böyle tükürükleri saçarak milletin ağzına yüzüne. Tamam mı? Bas bas bağırıyor. Ya sen bir profesörsün, biraz sakin ol. Yani millete örnek olacağın yerde yani kendini kaybediyor. Senin branşın hukuk. Maliyeyle ne işin var? Bütçe iyi değil, tamam herkes kabul ediyor. Kimse memnun değil ama ceza hukukçusu bilinçli bir adam.
Kendisi ceza hukukçusu.
Fakat yani branşının dışına çıkıyor. Oraya televizyona çıkarıyorlar, herkes bir şeyler buluyor. Yani vatandaşın gerilmesi onlardan kaynaklanıyor genelde. Pop popluyorlar.
Peki vermiş olduğunuz örnek kendisi muhalif bir kişi. Peki iktidar tarafından da bu tür birisi var mı böyle aklınızda olan?
İktidar tarafından e, yok. Yani mütevazılar.
Yani genellikle muhalif kişiler mi yapıyor?
Muhalif. Yani ortalığı karıştırmak için muhalif. Yani hele hele e, şimdi bir de İmamoğlu'muz çıktı, gezilere çıktı. Yani millet birbirine sokağa düşürecek yani. Tek dertleri o.
Sayın Erdoğan Millet İttifakı için zillet kelimesini kullanmıştı.
O da yanlış. O da yanlış yani kaba bir kelime.
Kaba kelime ama daha düzgün bir kelime kullanabilir.
Sizce bu kullanılan dil vatandaşı ayırıyor mu birbirinden?
Ayırıyor, ayırıyor. Ama e, Tayyip bak şimdi gayet sakin. Yani gayet sakin. Bak röportajlarını, şeylerini, programlarını izliyorsanız gayet sakin. Ama öbür taraftan Kılıçdaroğlu çıkıyor, bar bar bağırıyor, yırtıyor kendini, asacağız, yapacağız, keseceğiz. Ya akıllı olun. Akıllı olun. Zaten millet barut olmuş. Selam verdiğin adam sana yani kavga edecek yer arıyor. Selam veriyorsun, kavga edecek yer arıyor.